Burun estetiği ameliyatı en sık yaptığımız estetik ameliyatlardan. Fiyat hastalarımız için önemli. Genellikle fiyat araştırarak bize başvuruyorlar. Biz fiyatları nasıl belirliyoruz? İlk ameliyatı mı? İkinci ameliyat mı? Burun içinde deviyasyon var mı? Bunlara göre belirliyoruz. Yani ameliyatın süresini uzatacak, burnun düzeltilmesini güçleştirecek nedenler mevcutsa fiyat bir miktar artmış oluyor. Ama herhangi bir böyle bir şey yoksa fiyat daha azalabilir. Mesela burun ucu estetiği ise biraz daha uygun fiyatlı olabilir. Mesela ikinci, üçüncü ameliyatsa, burun çökmüşse, şu kısım iyice çökmüşse, burun içinde bizi destekleyecek bir kıkırdak bulamayacağımıza inanıyorsak ki o zaman bazen kulağın arkasından, bazen de göğüs kafesinden kıkırdak alıyoruz. Bu vakalar bizim için en zor vakalar. Bunlarda da fiyat biraz daha artmış oluyor ama sonuçta istenilen sonuca ulaşılabiliyor.